Şimdi 1985'ten günümüze kadar, 2000 yılına kadar yaklaşık 900'e yakın birinci aşama Uluslararası Fizik Olimpiyatlarının soruları var arkadaşlar. Bu soruları böyle yıl yıl çözmektense konu konu çözmeyi daha doğru buldum. Piyasada açıkçası olimpiyat öğrencileri hazırlayacak kitap, kaynak, konu anlatım nadir, yani zor bulunuyor. O yüzden böyle bir projeyi hayata geçirmeye çalıştım. Gerçi 900 soru diyorum. Günde 3 tane soru bile çözsem bir yılda zor bitecek bir şey. Ama olimpiyat öğrencisi de zaten şu an 9 ve 10. sınıftaysa <clears throat> konularını bitirip tamamen hazırlanması birkaç yılını alacağı için herhalde beraber ilerlemiş oluruz diye düşünüyorum. Soruların çoğu matematiksel denklemler üzerine aslında. Fizik elbette ön planda ama günümüz AYT ve TYT sorularından farklı olimpiyat soruları. Bir olimpiyat fizik öğrencisinin her şeyden önce çok sağlam matematik denklemi kurabiliyor olması lazım. Bunu başarabilen bir öğrenci rahatlıkla fizik sorularını da yapacaktır diye düşünüyorum. Beraber yol alacağız inşallah. <clears throat> İlk sorumuz çembersel hareketten. Toplam 20 tane çembersel hareket sorusu sorulmuş. Gözümden kaçmadıysa fazlası eksiği olabilir. Hata payı. Bu soruları çözeceğim öncelikle. 85 yılındaki ilk sorumuz o testin 3 numaralı sorusuymuş. Okuyalım. Yatay ve sürtünmesiz masa üzerinde bir ucundan serbestçe dönebilen, yay sabiti K olan iki özdeş yay, yayların diğer uçlarında ise kütleleri M olan iki özdeş cisim bulunmaktadır. Cisimlerin V1 ve V2 hızları varmış ve dairesel yörüngeler üzerinde hareket ettikleri söyleniyor. Yayların uzunlukları L1 ve L2 oluyormuş çembersel hareket esnasında. Yayların gerilmemiş haldeki uzunlukları nedir? Yani bu yay hiç harekete başlamadan önce masanın üzerinde serbest halde dururken bir boyu vardı. Buna L0 dedim. Sonra bu boyun ucuna işte bir M kütlesi taktık. Sonra bunu ne yapmaya başladık? Masa üzerinde çevirmeye başladık. Çevrilince ne olacaktır? Yayın belli bir miktar uzadığını göreceğim. <clears throat> Neleri bilmem gerekiyor? Merkezcil kuvvetin M çarpı V kare bölü R formülüyle hesaplandığını bilmem gerekiyor. Bu bir. İkincisi, yaylı sistemlerde kuvvetin bir F kuvveti uygulandığında bir yaya, yay sabiti de K ise o kuvvet sonucunda bu yayda X kadar uzama ya da sıkışma gerçekleşebilir. X yayın normal boyundaki nedir? Değişimdir. Boydaki değişim. Uzama ya da kısalma olabilir bu.
İki sistem için denklem kurmaya çalışalım. Birinci sistemde yaydaki uzama miktarımız x1 olsun. Son boyu L1 olduğuna göre ilk boyuna da L0 dersem L1 eksi L0 olarak yazabilirim onu. Aynı şekilde x2 için de ne diyebilirim? x2'de son boy L2 eksi başlangıçtaki boy L0 şeklinde yazılabilir. Bunları Hooke kanununda yazacağım ama bu zaten benim merkezcil kuvvetim olacak. Birinci sistem için burada çözüm yapalım. İkinci sistemle ilgili denklemi de burada yazalım. Birinci sistemdeki merkezcil kuvvet M V1 kare bölü çembersel hareketteki yörüngesi nedir? L1 uzunluğunda yarıçapı. İkinci sistemde de kuvvet, buna F1 diyeyim, buna da F2. Bu da M çarpı ikinci hızın karesi bölü ikinci sistemin yörünge yarıçapı L2. Kuvvet, merkezcil kuvvet neyi oluşturur? Neyden kaynaklanıyor burada? Yayın geri çağırıcı kuvvetinden, yani Hooke kanununa göre yazacağımız ifadeden. O zaman F1 yerine K çarpı X1 yazarım. M V1 kare bölü L1. Burada da K çarpı X2 yazarım F2 yerine. O da M V2 kare bölü L2 olur. Şimdi iki denklemde ortak olan şeyleri çeker ve eşitlersek birbirine denklemi çözmüş olabiliriz. Aman <laughs> çözeceğiz yani. <clears throat> Burada neyi çekebileyim mesela? K ve M her iki denklemde de ortak. K bölü M burası için nedir? M'yi bu tarafa attığım takdirde burada V1 kare bölü L1 kalıyor. Yanına da neyi atmalıyım? Uzama miktarı x1'i. V1 kare bölü x1 çarpı L1. Burada da aynı şekilde K bölü M'yi çekersem V2 kare bölü x2 çarpı L2. Evet. Her iki ifade birbiriyle aynı olduğu için K bölü M değerleri, o zaman bu iki denklemde yine birbirine ne olacaktır? Aynı olacaktır. Şimdi artık bu eşitliği çözmeye başlayalım. V1 kare bölü x1 yerine ne yazabilirim? X1'i bakın burada bulmuştum. L1 eksi L0 yazabilirim. L1 eksi L0 çarpı x1'in yanında neyle çarpıyordum x1'i? L1 değeriyle. Bu eşittir V2 kare bölü x2 uzama miktarımız neye eşitti burada gördüğünüz gibi? L2 eksi L0'a. Buraya da L2 eksi L0 çarpı ne yazacağım? L2. Her iki tarafı birbiriyle çarpacağım ama burayı da bir dağıtayım. Bakın buradan ne gelecek? L1 içeri dağıtırsam L1 kare eksi L1 L0. Peki burayı içeri dağıtırsam buradan ne gelecek? L2 kare eksi L2 L0. Şimdi bunları içler dışlar yaparsak V2'nin karesiyle burayı çarpacağım.
V2'nin karesi L1'in karesi eksi V2'nin karesi L1 L0 eşittir. V1 kare ile de burayı çarpacağım. V1 kare L2 kare eksi V1 kare L2 L0. Bizden uzunluğun bu serbest haldeki uzunluk L0 değerini sorduğu için L0 denklemlerin bir tarafında toplarım. Geri kalanı da diğer tarafında. Yani şunu ne yapayım mesela buraya atayım. <clears throat> Bunu da dolayısıyla buraya atmış olayım. Yazalım bakalım. V2 kare L1 kare eksi V1 kare L2 kare eşittir. V2 kare L1. L0 parantezini aldığımı düşüneyim. Eksi V1 kare L2. Bunu L0 parantezine aldım. Şimdi L0'ı yalnız bırakırsam L0 değerim V2 kare L1 kare eksi V1 kare L2 kare bölü şu ifade. Yani V2 kare L1 eksi V1 kare L2 olmuş olur. Cevabımız bu çocuklar. Umarım anlaşılır olmuştur. Her soru için ayrı video çekeceğim. 7-8, bazı 10-12 dakikalık videolar olacak. İşlem uzun olduğu için. Arda arda bütün videoları çekmeye kalkışırsam 2 saate yakın, bazen 3 saate yakın süreceği için, hele ki dinamik gibi 90 küsür sorulu konularda daha da zorlanacağımız için soru soru çözeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <clears throat>